Windows'ta bazen bir dosya silmek istersiniz ve karşınıza böyle sinir bozucu uyarı çıkar. Dosya silinmez. Dosya bazen sistem, bazen de bir uygulama tarafından açık tutuluyor olabilir. Bu durumda gideceğiniz adres lockhunter.com. Bakın bu kullanışlı araç için ne yazmışlar.
Bilmediğiniz bir şey tarafından engellenen dosyaları silmek için ücretsiz bir araçtır. LockHunter, kötü amaçlı yazılımlara ve dosyaları sebepsiz yere engelleyen diğer programlara karşı savaşmak için kullanışlıdır. Diğer benzer araçların aksine, dosyaları geri dönüşüm kutusuna siler, böylece yanlışlıkla silinirse geri yükleyebilirsiniz.
Uygulamayı buradan indirin ve hızlıca kurun. Silmek istediğiniz dosyaya sağ klik tıklayın ve menüye yeni eklenen seçeneğe tıklayın. Bu ekranda dosya bir uygulama tarafından açık tutuluyor ise görebilirsiniz, açık değilse direkt silebilirsiniz. Şimdi bu video dosyasını açalım, o şekilde kontrol edelim. İşte dosyayı açık tutan uygulamalar görünüyor. Yukarıdaki unlock simgesiyle dosyayı serbest bırakın, ardından silin. Bu kullanışlı araç her bilgisayarda olmalı.